İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftaya başlarken sahneler, stüdyolar, festivaller ve beyaz perde buz gibi havaya inat sıcacık. Albümler listelere girmek için elleri ovuşturuyor. Oscar maratonundaysa heyecan dorukta. Zira Oscar adayları yarın açıklanıyor. Ödüllerse 10 Mart'ta sahiplerini bulacak. Tahminlerse çoktan yapılmaya başladı bile. Çevrim içi bir bilgi eğlence haber sitesi olan Screen Rant, 2024 Oscar ödüllerinde en iyi film dalında aday gösterilebilecek filmleri sıraladı.
Aynı gün vizyona giren ve birlikte anılan Barbenheimer mı? Martin Scorsese'nin başyapıtı olarak gösterilen Dolunay Katilleri mi?
I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders.
And now,
This is Oscar night.
Çarşamba günü açıklanacak 96. Oscar adayları için tahminler yapılıyor.
We're proud of all our nominees.
God forbid anyone should think of this as a competition.
Best Achievement.
Çevrim içi bir bilgi eğlence haber sitesi olan Screen Rant, 2024 Oscar ödüllerinde en iyi film dalında aday gösterilebilecek filmleri sıraladı.
We just won an Oscar together!
This is a national emergency.
Listenin şaşırtmayan filmleri, atom bombasının mucidini anlatan Oppenheimer'la Feminist Manifesto Barbie oldu.
Do you guys ever think about dying?
Oppenheimer'ın en iyi yönetmen ve en iyi erkek oyuncu kategorisinde de aday olacağına kesin gözüyle bakılıyor.
Whose land is this? My land.
Martin Scorsese imzalı Leonardo DiCaprio, Robert De Niro, Brendan Fraser gibi isimlerin rol aldığı ve Cannes Film Festivali'nde prömiyeri yapılan Dolunay Katilleri, Oscar ödüllerinin en güçlü adaylarından biri olarak sayılıyor.
Osage.
Their time is over. We got to take back control of our home.
Oscar'da Hollywood yapımlarının yanı sıra Avrupa filmlerinin de görünür olduğu bir gerçek. Cannes Film Festivali'nde büyük ödül Altın Palmiye'yi kazanan Justine Triet imzalı Bir Düşüşün Anatomisi, bir Fransız filmi olmasına rağmen Oscar'ın en iyi film adayları arasında yer alacak gibi görünüyor.
I'm not a monster.
I can't stand anymore!
Sarayın Gözdesi, Kutsal Geyiğin Ölümü ve Lobster gibi sıra dışı filmlerde imzası bulunan Yorgos Lanthimos'un yeni filmi Poor Things'in hem en iyi film hem de Emma Stone'a en iyi kadın oyuncu adaylığını getirmesi bekleniyor.
I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, circumnavigate. It is the goal of all to progress, grow.
Neredeyse her yıl İkinci Dünya Savaşı döneminde geçen bir filmin yer aldığı Oscar listesine Auschwitz'teki toplama kampının hemen yanında yaşayan bir SS subayı ve ailesine odaklanan The Zone of Interest filmi girecek gibi görünüyor. Bradley Cooper imzalı Maestro, İki çocukluk arkadaşı Nora ve Hae-sung'un hikayesini konu alan Past Lives
Between them.
ve Alexander Payne'in yönettiği The Holdovers da en iyi film adayları arasında.
You're gonna get me fired. This is your Rubicon. Do not cross the Rubicon.
Şimdi Hollywood'dan hızlıca Londra yapıp İstanbul'a gelelim. Tate Modern, yaklaşık 150 yıl önce İngiliz halkının sanattan daha çok tad almaları için bir şeker ihracatçısı tarafından kurulduğunda uluslararası sanat dünyasında bu kadar can alıcı bir yerde duracağını öngöremezdi kuşkusuz. Her sanatseverin gidip görmek istediği, bir gidenin bir daha görmeyi görev edindiği Tate Modern'a gidemeyenler için güzel haber. Müze ayaklarına geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür ve İBB Miras'ın katkılarıyla müzenin özel koleksiyonu İstanbullu sanatseverlerle buluştu. Dinamik Göz, Optik ve Kinetik Sanatın Ötesinde adlı sergi Art İstanbul Feshane'de kapılarını açtı ve elbette gece gündüzde kapıyı aralayanlardandı.
21 ülkeden 57 sanatçı, 95 eser. Londra'da bulunan dünyanın en çok ziyaret edilen müzelerinden Tate Modern'in özel koleksiyonu İstanbul'da. The Dynamic Eye, Beyond Op and Kinetic Art, Dinamik Göz, Optik ve Kinetik Sanatın Ötesinde sergisi, Art İstanbul Feshane'de sanatseverlerle buluşuyor.
Sergimiz Tokyo'dan Hong Kong'a dünyanın birçok yerinde sanatseverlerle buluşan bir sergi. İstanbul'dan böyle bir teklif alınca Art İstanbul Feshane'yi de görünce heyecanla kabul ettik. Bu mekan aynı bizim Tate Modern'in Londra'daki yerine benziyor. Ben kendimi burada Tate Modern'de gibi hissettim.
Sergide Alexander Calder'dan Frank Stella'ya 21 ülkeden 57 sanatçı yer alıyor.
Bu sergide optik ve kinetik sanatın en önemli temsilcilerinden eserler bir araya geldi. Tarihi çok eskilere dayanan bir tarz bu. Biz de yıllar içinde bu sanat tarzının gelişimini ve yolculuğunu sanatseverlere bu eserler üzerinden göstermek istedik. Sonrasında bilgisayarlar aracılığıyla dijital sanatın öne çıktığı dünyamızda. Aslında matematik algoritmlerini ve formüllerini ilk kez kullanan sanatın tarihi de bu aynı zamanda.
İstanbul'un en önemli kültür noktalarından bir tanesi Art İstanbul Feshane'de Türkiye'de yapılmış en büyük, en önemli uluslararası sergilerden bir tanesi olan Tate İşbirliği ile Dinamik Göz, Optik ve Kinetik Sanatın Ötesinde isimli sergi ziyaretçilerle buluşuyor.
Sergi 19 Mayıs'a dek ziyaret edilebilir.
Zamansız modern sanattan güncel komedi dünyamıza uzanalım şimdi de. Gupse Özay'ın yeni filmi Lohusa Cuma günü vizyona girdi ve birbirini takiben piyasaya sunduğu hangi filmler acaba Lohusa filminin kapılarını açtı? Hep beraber bakalım.
Evet, iş dünyasında bundan sonra ben de varım.
Güzelliğin dışta değil içte olduğunu Deliha da anlattı.
Bu yaptı.
Çok sevdiği abiyle yaşadıklarından yola çıkarak Görümce'yi yazdı.
Çok sevindim. Kız çok güzel. İğrenç. Kıçı yere yakın ama şaşı.
Ben şaşırmayayım.
Yo, yo.
Onların mutluluğu için elimden geleni yaptım. <laughs> Ne de olsa görümceyim.
Beyaz Perde'nin en sevimli savaşlarından biri olan Eltilerin Savaşı'nı seyirciyle buluşturdu.
Çok iyi anlaşacağız. İnşallah Sultan ablacığım. Ablamı sen görürsün akşam ablayı.
Oynuyorlar, oynuyorlar.
Hülya ciddi mi bunlar?
Deliha'nın iki filmi Görümce ve Eltilerin Savaşı'yla 7 milyonun üzerinde gişe yapan Gupse Özay, bu kez ilk bebeklerini dünyaya getirmeye hazırlanan çiftin hikayesini anlattığı Lohusa filmiyle Beyaz Perde'yi selamlıyor.
Ben duramam ki yerimde.
Aynen aynen çalışırsın lohusa depresyonunda.
Ay girmem ben depresyona falan.
<laughs> Gireceksin.
Yok girmeyeceğim.
Gireceksin.
Girmiyorum İlayda. Onur hani hem çok iyi baba hem çok iyi koca.
Filmde yeni doğum yapmış olan Burcu karakterini canlandıran Özay'a başrolde Onur Gürçay, Hazal Türesan, Esra Ruşen eşlik ediyor.
Çocuğu sorarlarsa
Yani öyle pek de bir şey de benzemiyormuş falan de. Allah korusun nazar değer anladın mı? Hayırlı olsun bebeğim. Hay, nasıl, iyi mi?
Yok be. Aşırı çirkin.
Özay'ın uzaktan el ele verip kahkahalarla zorlukları aşacağımız bir hikaye olarak anlattığı filmi Kıvanç Baruönü yönetiyor.
Senin hanım yoksa dikkat et.
Herkes uyarıyor. Karım normal.
Kendi hayatında da anne olan Özay, lohusalığın hem trajik hem komik olduğunu fakat her zorluk gibi el ele verince kolay aşılan bir şey olduğunu söylüyor.
Allah. Kimle konuşuyor ya?
İyisin iyisin.
Al karısı mı, karısı mı bir şeyden bahsetmiştin ya. Onda şey var mı böyle iştah falan? Aşkım afiyet olsun. Vallahi bayağı vahşi yiyorsun ya.
Lohusayım ben, hepinizi yiyeceğim.
BKM'nin üç kuşağı buluşturan aile filmi Haydi Tut Elimi'nin galası yapıldı. Gösterime filmin çocuk oyuncularıyla Işıl Yücesoy, Erhan Yazıcıoğlu, Coşkun Demir, Ezo Sunal ve İzzet Öz katıldı. Hayallerindeki dans okuluna gidebilmek için zorlu bir maceraya atılan İpek ve Kaan'ın hikayesini aile bağları ve arkadaşlık ilişkileri üzerinden işleyen film 26 Ocak'ta vizyona girecek. Hazır az önce Oscar'dan bahsetmişken malum sinema ve televizyon dünyasında ödül sezonu açıldı. Yeni kıtada sektörün nabzını tutan Emmy ve Altın Küre'de ödüller sahiplerini bulurken Atlantik'in bu yakasında Britanya Film Akademisi de kendi gözdelerini belirlemek için kolları sıvadı ve BAFTA'da adaylar açıklandı. Sonuç, sütlü çay sevenler Amerikanocularla ahenk içinde.
Britanya Film Akademisi 2024 için aday listesini açıkladı.
All America's industrial might and scientific innovation connected here. Secret laboratory.
2023'ün en çok konuşulan filmi Oppenheimer, 13 adaylıkla zirvede yer alırken, onu Emma Stone'un başrolünde yer aldığı Poor Things 11 adaylıkla takip etti.
I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, circumnavigate. It is the goal of all to progress.
What do I have to do? You have to go to the real world.
Aynı gün vizyona giren ve sinemanın kaybettiği seyirciyi salonlara toplamayı başaran Oppenheimer ve Barbie'nin adaylık konusundaki rekabetinden Oppenheimer galip çıktı.
Extremely weird things for our world.
Catastrophic!
15 kategoride yer alan Barbie, BAFTA'da yalnızca 5 dalda adaylık elde edebildi.
Humans only have one ending.
Get that Barbie!
Whose land is this? My land.
Öte yandan kimi eleştirmenlerce Martin Scorsese'nin başyapıtı olarak lanse edilen Dolunay Katilleri 9 adaylık almayı başardı.
I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders.
You're gonna regret for the rest of your life.
I just want you to know one thing. I'm not a monster.
Cannes Film Festivali'nin büyük ödülü Altın Palmiye'yi kazanan Bir Düşüşün Anatomisi ile Bradley Cooper'ın hem yönetip hem de başrolünde yer aldığı Maestro 7'şer adaylık aldı. BAFTA ödülleri 18 Şubat'ta sahiplerini bulacak.
BAFTA'da heyecan yükselirken İstanbul'da Bienal severler heyecanlarını ertelemek durumunda kaldı. İstanbul Kültür Sanat Vakfı 14 Eylül'de kapılarını açması planlanan 18. İstanbul Bienali'nin 2025'e alındığını duyurdu. 1991'de Körfez Savaşı, 1994'te ekonomik kriz, 2021'de ise Covid-19 pandemisi nedeniyle bir sonraki yıla ertelenen İstanbul Bienali, bu kez küratör seçiminde yaşanan tartışmaların yarattığı olumsuz sonuçlar nedeniyle ertelendi. İKSV'den yapılan açıklamada 14 Eylül 17 Kasım'da gerçekleştirilmesi planlanan Bienal'in sanat çevrelerinde asla arzu edilmeyen biçimde taraflar oluşması nedeniyle İstanbul Bienali'nin planlandığı şekilde düzenlenmesinin imkansız hale geldiği ifade edildi. Bağımsız filmlerin en ana akım adresi neredeyse bendenizle yaşıt Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük bağımsız film festivali Sundance, tüm zamanların en iyi 10 filmini açıkladı.
1978 yılında Robert Redford tarafından kurulan Sundance Film Festivali 40. yılını kutluyor. Festival yeni başlamışken bir anket açıldı ve tüm zamanların en iyi 10 filmi 500'den fazla film yapımcısı, eleştirmen ve sektör çalışanının oylarıyla belirlendi.
I'm part of Shaffer's top jazz orchestra. It's the best music school in the country.
The key is to just relax. Don't worry about the numbers.
Listenin ilk sırasında 2014 çıkışlı Whiplash yer aldı.
Don't worry about what the other guys are thinking. You're there for a reason.
I push people beyond what's expected of them. I believe that is an absolute necessity.
I want to be one of the greats. And
İyi bir müzisyen olmak için sınırları zorlayan genç bir adamın hikayesinde öğretmen rolünde yer alan J.K. Simmons performansıyla Oscar kazandı.
We got Buddy Rich here. Little trouble there. You're rushing. Here we go. 5, 6, and.
Bir Tarantino filmi de listeye girdi. Yönetmenin senaryosunu yazdığı ve oyuncu kadrosunda da yer aldığı 1998 çıkışlı ilk filmi Rezervuar Köpekleri tüm zamanların en iyi ikinci filmi seçildi.
You're acting like a first-year thief. I'm acting like a professional.
No choice at all.
Amerikan korku sinemasına yeni bir bakış getiren Jordan Peele, ırkçılık meselesine sıra dışı bir pencereden baktığı filmi Kapan'la 2018'in Oscar töreninde en iyi özgün senaryo ödülünü kazandı.
If there's too many white people, I get nervous.
Film listeye 3. sıradan girdi.
No. No.
I can't slow down. I can't.
Little Miss Sunshine, Memento ve Boyhood da ilk 10'a girmeyi başardı.
Hey, stop! Put the barrier up!
6 Şubat depremlerinin yıl dönümü yaklaşırken bölgeden umudu sıcak tutan haberler de gelmeye devam ediyor. Depremzede müzisyenlerden oluşan AFAM grubu depremde kaybettikleri yakınları ve şehirleri için Reyhan adlı bir şarkı yazdı. Şarkıya kulak verirken gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Bir nehir gibi büyütmelisin beni yeniden. Şimdi yıkıntılar içinden esiyor rüzgar. Sana bir dal reyhan bıraktım, bu şehirde bir dal reyhan.
6 Şubat depremlerinde sevdiklerini, evlerini ve birçok şeylerini kaybettiler.
Biliyorum kayboldum sessizliğin içinde.
Kaybettikleri her şey anısına bu şarkıyı yazdılar.
Her yerde Dokundun çiçekler.
Yaşadıkları derin acıyı ve her şeye rağmen canlı tuttukları umutlarını bu sözlerle melodilere döktüler.
Bir mevsim gibi büyütmelisin beni yeniden.
6 Şubat depremlerinin yıl dönümü yaklaşırken deprem bölgesinde bir araya gelen müzisyenlerden oluşan Affam grubu ilk şarkısı Reyhan'ı dinleyicilerle buluşturdu.
Sana bir dal reyhan bıraktım, bu şehirde bir dal reyhan.
Grup üyeleri şarkıyla ilgili yaptığı açıklamada doğup büyüdüğümüz, sokaklarında oynadığımız şehrimiz için bir şarkı bırakıyoruz kaybettiğimiz her bir canın anısına. Reyhan, Antakya, belki seni yıkabilirler evet, yerle bir edebilirler ama rüyalarımıza dokunamazlar. Senin için şiirler yazıyoruz, şarkılar söylüyoruz, kalbimizdesin ifadesini kullandı.
Orada o taştan sokağın köşesinde sana ellere bir an.
Gazete Duvar'a konuşan grubun gitaristi Cumhur Özen, her ne kadar biliyoruz desek de yaşamak başka şey. Depremle birlikte gerçekler de çırılçıplak karşımızda duruyordu. Birbirimizden başka kimsemiz yoktu. Bu şarkı içinde doğup büyüdüğümüz, sokaklarında enkaz altında kalan arkadaşlarımızla koşup oynadığımız şehre karşı özlem, inanç ve ümidin ifadesi oldu dedi.
Şimdi yıkıntılar içinden esiyor rüzgar. Sana bir dal reyhan bıraktım, bu şehirde bir dal reyhan.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.